Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayanların su ücretini ve katı atık ücretini on kat zamlı olarak ödemesi. Bu teklifin anayasaya, yasalara, yönetmeliklere aykırı bir yanı yoktur. iki bin on üç yılında hükümet bir yasa çıkarttı bu yabancılarla ilgili. Yasada dedi ki bunlara geçici sığınmacı. Arkadaşlar, mülteci ayrı şey, göçmen ayrı şey, geçici sığınmacı ayrı şey. Bu kavramları birbirine karıştırmayın. Türkiye'de yaşayanlar geçici sığınmacıdır kardeşim. Mülteci veya göçmen değildir. Koyun sandığa, iki soru sorun. Sığınmacılar geri mi dönmeli, sığınmacılar kalmalı mı? Eğer geri dönmeli çıkarsa milli iradeden, sandıktan nasıl geri göndereceğini kanunlarla, yasalarla, yönetmeliklerle düzenlersin. Kıvırmadan, uzatmadan referandum sandığını koysun, milletimiz karar versin. Benim bu konudaki son sözüm şudur. Geldikleri gibi gidecekler. Evet. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler Plan Bütçe Komisyonu'nda. Etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Sakin olun ya. Sakin olun ya. Arkadaşlar sakin olun. İlla Cumhurbaşkanı gibi mi yapayım sizi sakinleştirmek için? Al. Al. Alın size çay. Al. Sakinleştirmek için değil mi? Al. Evet, birleşimi kapatıyorum.
Çok büyük terbiyesizlik yaptınız. Çok büyük terbiyesizlik yaptınız. Sizi kınıyorum. Sizi kınıyorum. Çok büyük terbiyesizlik yaptınız.